Selamun aleyküm chat. O zaman ya Allah, bismillah. Eğimler yanıyor. Maşallah, subhanallah. Atlama oğlum, bombayı kursana Maho. Adam A W P midden gidiyor, kafayı yiyecek.
Adam
Aa, adam uzundan leblebi atacak.
Maho sakın kafanı çıkarma, sakın kafanı çıkarma.
A A long gel long.
niye ölmedi o? Yok, girilmiyor, girilmiyor.
Long.
Meşale atıyorlar.
Long yaparım ben.
<laughs>
<laughs>
Adam meşale dedi şuna ya.
Oh. <laughs> Double door geldi, double door.
Çocuğu ya.
Gelir mi diyor. Dön, döner mi hocam?
Bunlar böyle bana rushlarsa ben alırım yani bu eli. Nerede pusuyor bu?
Gitti. sekiz saniyeydi o. Döndü döndü.
Kaçma şerefsiz.
Adam kafasına flash attı. Lan bari A W P'yi safe'leseydin.
Zorlama orayı, zorlama. Geri çık, geri çık, zorlama. Zorlama. Maho.
Bana mı diyor?
Zorlama.
Gelsin de indireyim artık ya. O bilmiyor ki ben random bakıyor. Bak şimdi gelecek buraya.
<laughs> Buraya buraya klip alsan Allah aşkına.
<laughs>
Long'da birisi daha vardı.
Info.
He. Long.
Benim S S G'm aldı ya bu yavşak.
Ben aldım, ben al.
Heh, pardon.
Ver bana. <laughs>
Ben arkamda mor var sanıyorum. <laughs>
Ayaküstü küfürümüzü de yedik.
Alın.
Oraya geçeceğim.
Kan A W P var. Kan arkada A W P var.
Negev'le sıkacağım oraya. Bekle.
Dur dur, bitti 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 bitti. Alo iyi.
Oğlum niye içine atlıyorsun? Gerizekalı mısın sen ya?
Spreye kafa attı.
Yok mu on iki on iki?
Var bu arada, hadi.
Ya yok, hemen de gaza geldin ya.
Bana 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 bana.
Ay.
Of. Var bu arada, hadi.
Ya yok. Benim bu derdim
Ne yan ya.
ne yan yağmurda, ne yalancı sonbaharda, ne bomboş sokaklarda.
Kırılmış her yanım. Yiğit gülme, kameradan görüyorum. Öttürürüm seni. Ha.
Yiğit abiye bir sorsana. Geçen bir maç oynadı.
Hı.
Rehineler falan alınıyordu.
Duydun mu Yiğit?
Duydum.
Ne diyor bu? <laughs> Ne anlatıyor? Hadi.
Basit eğlence mi oynamış?
Basit eğlence oynamışsın.
Hayır oyna onu mu sor? Ya basit eğlence mi oynadığını soruyorum.
Basit eğlence oynamışsın.
Maho soruyorum.
<laughs>
Öyle oynadın demiyorum.
Soruyorum diyor. Neyi soruyor?
Basit eğlence mi oynadığını.
<laughs> Basit eğlence oynamışsın.
Kimse dolduramaz inan.
Anlamadım değil mi?
Taha'ya de ki basit eğlence mi oynadın?
Aa, basit eğlence mi oynadın? <laughs>
E cevap ne geldi?
Güldü.
Oğlum siz iletişim probleminiz mi var? <laughs> Maho?
Ama efendim?
<laughs> Allah'ım kafayı yiyeceğim şimdi ya.
Yakınlaştıracağım kendime çok uzak.
Çek P doksanları giriyoruz ya.
Ne pe- ta- ya yine yedim şunu ya.
<laughs>
Ne olacak?
Bak geldi geldi gel. Oh!
Oğlum ne yaptın?
Karbon attı.
<laughs> Alo.
İzle o zaman el bende.
Kardeşim daha demin öldüm bana. Bir daha mı ölmek istiyorsun? Coming.
Ha gayret Maha.
Long boş.
Oğlum iki kişi yok muydu long'da?
Birini vurdu.
Senin infona s- Neredesin şu an hiç bilmiyorum. Hep Sezen Aksu'yu dinliyorum.
Bu M P beş Kaan'da mıydı?
Ya valla birinde M dört A bir gördüm, biri M dört A dört.
Ya <laughs> kardeşim.
Pa- Pardon chat.
Arada bir ara gaz verdi ya.
<laughs>
Ya zıplama zıplama. Hoplayıver çekti. <laughs>
Yapacağınız işe tüküreyim ya.
Arka iki, arka iki.
Allah!
<laughs> Bir şey, şimdi,
Allah'ım bana bana eğim ver ya Rabbim, amin.
şimdi kafasına S S G yiyecek. Bak izle.
Chat. Chat bu vuruş benden size gelsin.
İzliyoruz.
Hadi artık.
Ne olur ablam, sevdiğin altın olsun ablam.
<laughs> Oğlum üç kişi neyi bekliyorsunuz?
<laughs>
Attım arkandayım.
Keleşi nasıl atıyor? Ke Ha, alırsın.
At bana A P'yi. Oğlum ciddi söylüyorum, mal mısın?
<laughs> Dur.
Silahım yok gerizekalı. Sen ne mal adamsın amına.
Tatlım seni ben
Gergin. Baba gergin.
Gergin uykulardan kör geceler.
Kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydın.
Bir sabah gelecek kardan aydın.
Arkamdan flash atın, longu yarıyorum.
Dur.
Atmana gerek bile kal. Ben geçemem ki.
Koş.
Yok demiş. Gördüm. Tamam sağ iki sende.
Wow.
Aslanım benim ya.
Wow. Ay.
lekindor gameplay oğlum.
Adamlar A site giriyor. Bizimkiler double door'dan rushlıyor ya.
Kaan'ın eğim fena yanıyor yani.
Dayı bir dakika sus bir.
O kadar yanıyor ki dönmüyor yani. <laughs>
Severek ayrıldık ona yanıyorum.
Hadi
Ben S S C çektim, yandılar.
Dark bakmıyor bunlar. Rushlıyor ha. Var mıymış?
Severek ayrıldık ona yanıyorum. Ya.
Ah be Maho.
Dayı o nasıl bir vuruş ama? Severek ayrıldık ona.
Tamam kardeşim tamam, severek ayrıldın ya.
Bak kardeş beni tersleme. Short birdi.
Short olabilir beyler. Her an her şey olabilir bu dünyada. Çok da kafaya takmamak lazım.
Önce
Biz neler gördük bu hayatta.
Short.
Ne kahpelikler gördük bu dünyada.
Short short short.
Sarışındı.
Short.
Hadi.
Anlatsam destan yazılır ama anlatmayacağım.
Bir sus be amına koyayım. Ne sevdalar.
Neler yaşadık neler.
Yiğit vuramayacağız
Mavi
Aşık olduk.
hani.
gözlü dilberdi.
Ya bir sus ya. Biz ne çileler çektik, ne aşk acıları çektik.
Fere dünya.
One upper mid.
Öldüm sevdalarım gibi.
İşte bunun tarzında kalbimizi yediğimiz vuruşlar var. Öyle bir kalbimizden vurulduk ki o kalbimizdeki yarayı bir tek o kapatabilirdi. Ama o da yaralı halimde bıraktı ve bir daha da gelmedi.
Hayır, çok çaresiz. Oturmuyor mu orada?
Evet. Yani o da farkında galiba olup biteni.
Gözyaşları Deulofeu. Baya kötü. Baya kötü.